Highline Rock Picker. Alan, ürün dikiminden önce düzgün bir şekilde hazırlanmalıdır. Bu yüzden ilk adım arazideki engelleri ortadan kaldırmak. Özellikle de büyük ve küçük taşları. Çünkü bu taşlar araca ciddi zararlar verebilir ve hatta biçici ve ekici araçları kırabilir. Geçmişte bu işler insanlar tarafından elle yapılıyordu. Dolayısıyla bu süreç çok fazla zamana ve enerjiye mal oluyordu. Son zamanlarda taşlar ve iri kaya parçaları arazide kullanılan araçlar tarafından toplanıyor. Bunlardan biri de Kanadalı şirket Highline'ın geliştirdiği Rock Picker. Bu herhangi bir standart traktör tarafından çekilebilen bir tür römork. Özel tırmıklarla toprağı süpürüyor, taşları topluyor ve topladıklarını yük bölgesine atıyor. Aynı zamanda bu araç modern bir tasarıma sahip. Bu da boşaltma işlemini daha kolay hale getiriyor. Kısacası yükselerek ve yana yatarak topladığı bütün taşları dışarı atıyor. ELHO Rotor Cutter 1800. Listemizdeki diğer ürün büyük ihtimalle birilerinin hayallerini gerçekleştiriyor. Çünkü makine tam olarak yemek yağdırıyor. Ne yazık ki burada bahsettiğimiz yemek inekler, atlar, kuzular ve diğer büyükbaş hayvanlar için. Finlandiyalı şirket ALHO tarafından geliştirilen Rotor Cutter 1800 iki ayrı işlevin bir makinede toplanmasından oluşuyor. Bu bir balya öğütücü ve besleme hattı. Aynı zamanda saz, saman, ot gibi birçok malzemeyle çalışabilir. Bu ürün iki büyük işlemi yapabilecek kapasitede. İlki besleme hattından öğütülmüş samanlı hayvanları beslemek. İkincisi ise diğer tarafa atmak için samanları öğütmek. Araç yeni oluşturulmuş samanları 8-10 metre uzağa atabiliyor. Claas Quadrant 5200. Saman ya da otlar öğütülmeden önce düzgün bir şekilde toplanmalı ve hazırlanmalıdır. Bu da Quadrant 5200'ün tam olarak yaptığı şey. Alman şirketi Claas bu makineleri üretiyor. Quadrant 5200 sazı, samanı ya da otu topluyor ve depolamak için presliyor. Üretici araçtaki 51 bıçak sayesinde olağanüstü kesim kalitesini garanti ediyor. Balya yapmaktan sorumlu piston dakikada 56 devir dönüş gerçekleştiriyor. Çok sıkı balyalar oluşturuyor ve üretkenliği arttırıyor. Bir diğer avantajı ise ön yanma bölmesi ve bütünleşmiş balya tartma sistemi. Bunların hepsi yemin miktarına göre balyanın ağırlığını kontrol etmenizi sağlıyor. Aynı zamanda ideal performansa ulaşabiliyor ve gelecekte kullanmak için ağırlık bilgilerini kaydedebiliyorsunuz.
McHale ProGlide. Hadi bir adım geri gidelim. Çimlerin kurumadan ve balya haline gelmek için hazır olmadan önce kesilmesi gerekiyor. Ekranda gördüğünüz özel çim biçme makineleri bu işlemden sorumlu. Bu İrlandalı üretici McHale'in ProGlide serisi. Her birinin farklı özelliği olan 3 modeli de mevcut. İlki traktörün önüne monte edilen F3100 ön biçici. İkincisi traktörün arkasına monte edilen R3100 arka biçici. Ve şu anda gördüğünüz model her iki modelin birleşimi olan B9000. Bu eşsiz tasarım yüksek performansı garanti ediyor. Makine yüzeye 3 boyutlu şekil çizme teknolojisiyle geliştirildi. Kesme barı 3 metre genişliğinde olmasına rağmen biçme açısı ayarlanabilir. Bir diğer özellik ise hidrolik yüzey basınç kontrolü. Bu özellik oluşturulan yer çizgisinin her yüzeyde çalışmasını sağlıyor. En zor alanlarda bile. Aynı zamanda bu makine çimleri keserken zemine zarar vermiyor. Tüm bunlara ek olarak biçicinin kesim boyu ayarlanabilir. Vicon Fast Bale. Şu ana kadar dikdörtgensel balyalar yapan makineleri gösterdik. Şimdi dairesel balyalar yapan bir makineden bahsedeceğiz. Bu Britanyalı şirket Vicon tarafından üretilen Fast Bale. Bu makine benzersiz etkisi sayesinde Avrupa'da ve Britanya'da birçok uluslararası ödül kazandı. Fast Bale yalnızca malzemeyi sıkıştırmıyor, aynı zamanda film gibi sarıyor. Hem de bunu işlemi herhangi bir kesintiye uğratmadan yapıyor. Bu sayede performansına yeni bir standart getiriyor. Eşsiz tasarımı her yeni balya üretiminde 15-18 saniye zaman kazandırıyor. İlk bakışta bu size bir şey ifade etmiyor olabilir. Ancak makinenin ne kadar hızlı bir şekilde araziyle ilgilendiğini bir düşünün. Bu arazilerde yüzlerce balyanın sıkıştırılması gerekir. Üretici aynı zamanda aracın boyutlarına dikkat çekiyor. Küçük boyutları aracın alana kolayca taşınabilmesini mümkün kılıyor. Fast Bale saatte 100 balya kapasiteyle 126 cm çapında balyalar üretiyor. Yanmar otomatik pirinç dikim makinesi. Çin'de pirinç iki aşamada yetişir. İlk aşamada tohumlar özel bir seraya ekilir ve filizler 10 santimetreye ulaşana kadar toprağın içinde bırakılır. Daha sonra topraktan çıkarılır ve sulak alana konur. Burada büyümeye devam ederler. Bu ikinci aşama büyük ihtimalle en zor olanı. Çünkü bu noktada çiftçiler pek de rahat olmayan bir pozisyonda çalışıyorlar. Yere doğru eğilmeleri, elleri ve ayakları sürekli olarak soğuk suyun içindeyken çalışmaları gerekiyor. Japon firma Yanmar'ın geliştirdiği otomatik pirinç dikim makinesi bu sorunu ortadan kaldırabilir. Makinenin amacı pirinç filizlerini suya dikmek ve makinenin işini ne kadar hızlı yaptığına bir bakın. İşlemi yapan kişi hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan öylece oturuyor.
Tilmor Power Ox. Bizi düzenli olarak takip eden izleyicilerimiz basit çiftlik işlerinde bile traktörlerin vazgeçilmez bir araç olduğunu bilir. Problem şu ki bu makineler çok büyük ve pahalı. Dolayısıyla küçük çiftlik işleri için bu aleti almak çok da mantıklı değil. Ancak bu bütün düşüncelerden vazgeçmeniz gerektiği anlamına mı geliyor? Hiç de değil. Çünkü traktörün bir alternatifi var. Burada küçük, iki tekerlekli ve küçük bir motorla güçlendirilmiş traktörlerden bahsediyoruz. Oldukça da etkililer ve genelde geleneksel traktörlerin yaptığı bütün işleri kolaylıkla yapabiliyorlar. Satıcı iki tekerlekli traktörün birçok farklı modelini sunuyor. Şu anda Amerikalı üretici Tilmor'un PowerOx modelini görüyorsunuz. Ürünün fiyatı 2000 dolar ve değişik ürünleri ekerken ve hasat ederken kayda değer bir yardım sağlıyor. Gördüğünüz gibi araç tohum yatağına hizalanmış durumda. PowerOx aynı zamanda yabani otlardan kurtulmanızı ve genel olarak tarlanızdaki üretkenliği artırmaya yardımcı oluyor. Aynı zamanda küçük traktörü saklaması ve bakımını yapması oldukça kolay. 95 kilogram ağırlığında olduğu için bir yerden bir yere taşıması da oldukça kolay. Somerif M20. Bugünün son ürünü olan kendi kendine ilerleyen süpürücü, tütün işleri için özel olarak tasarlandı. Bu aracın üreticisi Fransız şirket Somerif. Makine oldukça büyük ama makinenin büyüklüğü işine mani olmuyor. Araç yataklar boyunca hareket ediyor ve bu sırada etkili bir şekilde tütünleri topluyor. Ancak bu makine çok daha fazlasını da yapıyor. M20 bitkilerin köklerini kesiyor, böylece temiz ve hatta köksüz uçlar toplandığından emin olunuyor. Yapraklar daha sonra birkaç çerçeveden birine sabitleniyor. Çerçeve dolar dolmaz makine çerçeveyi yere bırakıyor ve çalışmaya devam ediyor. Makine bir kerede bir sıra tütünle ilgilenebiliyor. Somerif M20 özellikle tütün için en çok kullanılan yöntem olan açık havada kurutma için oldukça kullanışlı. Bu arada birkaç özel yaprağı videoda görebilirsiniz. Yapraklar bir sonraki aşamaya geçene kadar çerçeve aynen bu şekilde alanda duruyor.